Portekiz tramvay kazasının yasını tutuyor. Başkent Lizbon'da tramvayın raydan çıkması sonucu 15 kişi hayatını kaybetti. 5'i ağır 18 kişi yaralandı. Kaza nedeniyle Portekiz'de bir günlük ulusal yas ilan edildi.
Portekiz'in başkenti Lizbon'da raydan çıkan tramvay faciaya yol açtı. Lizbon'un en önemli turistik simgelerinden biri olan 140 yıllık Gloria tramvayının raydan çıkması korkunç bir kazaya yol açtı. Hızlanan tramvay bir otele çarparak durdu. Kazada 17 kişi yaşamını yitirdi, 21 kişi hastaneye kaldırıldı. Bunlardan 5'inin durumunun ağır olduğu bildirildi. Hayatını kaybedenlerin arasında turistlerin de olduğu kaydedildi. Kazanın ardından ilk önce bölgede bulunanların yaralıları kurtarmaya çalıştığı görüldü. Görüntülerde bir kişinin tramvayın altında çocuklar var diye bağırdığı görüldü. Kazaya ilişkin ilk bulgularsa tramvayın fren sisteminin çalışmaması sonucu hızla yokuş aşağı inerek bir binaya çarptığını ortaya koydu. Görgü tanıkları vagonun son hızla kontrolsüz şekilde ilerlediğini anlattı. Portekiz Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada kazada hayatını kaybedenler ve yaralananlardan dolayı üzüntü duyduğunu belirtti. Tramvay kazası Portekiz'de büyük üzüntüye yol açtı. Portekiz hükümeti bir günlük ulusal yas ilan etti.
Uma ação criminosa, no entanto, é preciso esperar pelo resultado.